Bir masadaki herkesin size ihanet ettiğini düşünün. Ucunda ölüm var mı diye sorarsanız, evet var. Böyle bir tablonun içerisinde yemek yemek ister miydiniz? İşte karşınızda Son Akşam Yemeği. Da Vinci'nin Son Akşam Yemeği beş yüz yılı aşkın süredir dini, sanatsal ve felsefi tartışmaların merkezinde duruyor. Ama belki de bu tabloyu zamanın tozunu silkeleyip iki bin yirmi beşin gözüyle yeniden okumak gerekiyor. Çünkü bu tablo sadece kutsal bir sahne değil, ihanetin, dostluğun, gücün, kaybolmuş inançların ve insan doğasının resmedildiği zamansız bir anlatıdır. İsterseniz bu kişilere tek tek numara verelim ve beraber inceleyelim. Bakalım kimler ne yapıyor. Birinci numarada İsa merkezde oturan figürdür. O fırtınanın gözünde duruyor. Da Vinci onu tam merkeze yerleştirerek hem figüratif hem de anlatısal olarak olayın merkezine koyuyor. Ama burada bir şey daha var. İsa'nın bedeni üçgen şeklinde kompoze edilmiş. Üçgen istikrarın ve sonsuzluğun sembolü. Oysa etrafındaki dünya dağılmaya başlamış. Tıpkı bugünün dünyasında olduğu gibi. İnançlar, değerler ve ideolojiler sürekli tartışma altında. Ama merkezde duran hakikat hiç değişmiyor. Sol taraftaki ilk gruptaysa bu üç figür büyük bir şok içinde. Ellerini kaldırıyorlar, sanki bu nasıl olabilir diye soruyorlar. Bugünün dünyasında da benzer bir şok yaşanmıyor mu? İnsanlar her gün yeni bir gerçeklik karşısında afallıyor. Bir yanda teknoloji devrimleri, yapay zeka ve hızla değişen dünya. Diğer yanda kadim inançlar, gelenekler ve etik tartışmalar. İnsanlar sürekli olarak kendi inançlarını sorguluyor. Judas ortadaki karanlık figür. yedi numaradaki olan Judas masanın önünde bir kese tutuyor. Paralar mı yoksa insanlığın yozlaşmış ruhu mu? Günümüz dünyasında sadakat satılık hale gelmedi mi? Siyasi güçler, medya, hatta bireyler bile menfaatleri uğruna neleri feda etmiyor. sekiz numaradaki Peter ise sadakat ve şüphe arasında gidip geliyor. Bıçak savunma mı yoksa saldırı mı? Bu bugünün insanının çelişkisi değil mi? İnandıklarını korumaya çalışan ama bir yandan da büyük değişimlere ayak uyduramayan insan. dokuz numarada ise Can, genç ve yumuşak yüzlü. Sakin ama içine kapanmış. Belki de günümüz gençliği gibi büyük bir sessizlik içinde dünyayı izliyor. Sosyal medya çağında görünüşte her şeyin içinde olan ama aslında derin bir yalnızlık hisseden milyonlarca insan gibi. on ve on üçüncü numaralardaki figürler ise birbirlerine sorular soruyor, tartışıyor. Eller, eller havada. Bu bir nevi günümüz dünyasının aynası. Herkes konuşuyor, herkes bir şeyler iddia ediyor ama kimse gerçekten dinlemiyor. Bugün politikadan bilime, dinden sanata kadar her konu tartışılmalı. Hakikati bulmak zor çünkü herkes kendi doğrusunun peşinde. Bu tablo yalnızca bir dini anlatı değil. Bu insanın kaçınılmaz trajedisini anlatıyor. Güç, ihanet, sadakat, çelişki, bireysellik ve inanç. iki bin yirmi beşin dünyasında bu temalar daha da güçlü. İnsan hala kendini hakikati ve güveni arıyor. Ve belki de en büyük soru şu: biz bu tablonun neresindeyiz? Judas'ın mı yerindeyiz? Peter gibi sadakatle şüphe arasında mıyız? Yoksa Can gibi içimize kapanıp olup biteni mi izliyoruz? Son akşam yemeği hala devam ediyor. Şimdi sen hangi taraftasın?